Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Bugün sizinle birlikte e, bir açıklama yapıyorum arkadaşlar. Bir ekip kuracağız. E, ben Yuşa ve iki kişi daha bulacağız arkadaşlar. Yorum, bu videonun yorumlarının altına yazmayı unutmayın. İs- E, e, çe- e, bir çekiliş de seçeceğiz size arkadaşlar. Bir çarkla. E, çarkı döndüreceğiz ve isimlerinizi teker teker yazacağız. Ama şöyle bir kuralımız var arkadaşlar. Taşoluk'ta oturmanız lazım. E, evet. Taşoluk değirmen arkasına yakınsanız hmm, çekilişe katılın. E, Taşoluk'ta oturuyorsanız da katılabilirsiniz. Bu videodan da bu kadardı arkadaşlar. Ee, bu arada bir, e, benim YouTube kanalımdan değil, kendimize ayrı bir YouTube kanalı açacağız arkadaşlar. Oradan videolar çekeceğiz. Ee, tutulursa devam edeceğiz. Tutulmazsa da devam etmeyiz zaten YouTube kanalına. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşçakalın.